Kahveler hazırdır bu arada umarım. Kıtır. Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere biscotti tarifi vereceğim. Biscotti böyle bir e, gevrek bir kurabiye çeşidi. Selanik gevreğini andırıyor biraz. İçine istediğiniz kuru yemişleri koyup bir kurabiye yapıyoruz. Belli bir süre kadar pişiriyoruz. Ondan sonra ince ince dilimleyip tekrar fırınlayıp güzelce kurutuyoruz. Böylelikle hem çok uzun dayanma süresi elde ediyoruz hem de çok gevrek kurabiyelerimiz olmuş oluyor. Bence bayağı lezzetli ve bayağı hafif. Aslında İtalyan tariflerde bu arada içinde hiç yağ olmuyor. Ama farklı ülkelerde, özellikle mesela Amerikan biskotilerinde bolca tereyağı da ekliyorlar. O yüzden sadece çok hafif böyle kokusu alınsın diye birazcık tereyağı ekledim. Ama onun dışında çok az yağlı, bayağı da hafif bir tarif. Şimdi hemen hızlıca yapmaya başlayalım. Siz de zaten göreceksiniz. yüz seksen derece alt üst ayar fansız. Fırınınızı önden açın. otuz gram bir yemek kaşığı dolusu tereyağım var. Bunu eritiyorum ocağa alıp kalan malzemeleri yapalım. iki tane yumurtam var. Orta boy. Bu yumurtalar kabukla yüz on beş gram geldi. Bu arada yağım eridi, altını kapatıyorum. Şimdi yumurtalar burada. Yarım su bardağı şöyle. yüz gram toz şeker. Ve bir paket şekerli vanilin. Çırpıyoruz. iki dakika kadar. iki üç dakika. Kaldırıp iz yaptığımda birazcık kalıyor. Çok hafif. Un koyacağım. Şöyle iki silme su bardağı. Ve erittiğim tereyağımı döküyorum. Karıştıralım. Hamur toparlanmaya başladığı zaman şöyle bir silme çay kaşığı karbonat, bir tutam da tuz serptim. Karıştırıyorum. Şimdi burada hamurumuz tamam. İçine artık istediğiniz gibi kuru yemiş badem ekleyebilirsiniz. Bu bademli biskotu olacak ama içine badem koyduğumuz için. Mesela harcına badem unu koymuyoruz. Tereyağı ile beraber istediğiniz bir likörü ya da bu mesela acı badem aroması. Bundan koyabilirsiniz. Bunun şeffaf küçükleri satılıyordu. Ondan koyabilirsiniz. Koymak istediğiniz çikolatalardan damla alıp koyabilirsiniz. Ya bu hamurun içine artık ne istiyorsanız koyabilirsiniz kısaca. Şimdi biz tabii bademli dediğimiz için badem ekleyelim. Şöyle iki avuç güzelce çiğ badem ekledim. Bir de biraz kuru turna yemişi ekliyorum. Kızılcık, kremberi neyse. Beni takip ediyorsanız ne kadar <laughs> sevdiğimi biliyorsunuzdur. O yüzden eklemesem olmaz. Şimdi karıştıralım.
Fırın tepsimi aldım. Yağlı kağıdımı serdim. Şöyle hafif oval bir şekil vereceğim ve yayvan. İki parmak yüksekliğini geçmesin. Ve nasıl kesmek istediğinize bağlı ayarlayın. Yani böyle verev, şöyle şöyle verev kesecekseniz ona göre, işte böyle istiyorsanız. Yani kafanıza göre, istediğiniz şekle göre ayarlayın. Ama çok yüksek yaparsanız çok daha uzun sürecektir pişmesi. O zaman üstü renk alır. Böyle biraz bombeli yaptım. Şöyle. Şimdi bunu yüz seksen derece fırına atıyorum. Yarım saat kadar kalıyor. Dışını pişireceğiz. İçini tam kurutmadan çıkaracağız. Dilimleyip dizip tekrar pişireceğiz. Bunu unutmayın lütfen. Fırına attığımızda zaten birazcık kabarıyor. Eğer yüksek bırakırsanız fırında da kabardıktan sonra bu verdiğim sürede içi pişmeyebilir. Eğer içi pişmezse dilimlerken yine zorlanırsınız. Bu verdiğim tarif baz bir tarif bu arada. Ama mesela diyelim ki hamurunu kakaolu yapmak istiyorsunuz. yirmi beş gram kakao koyup otuz beş gram un çıkarabilirsiniz. Belki bir yemek kaşığı da şeker ekleyebilirsiniz böyle silme. Taze meyve falan eklemek isterseniz yalnız kuruması uzun sürecektir. Yani o meyvenin değdiği bölüm kuruyana kadar kurabiyenin geri kalanı fazlaca renk alabilir. O yüzden kurutulmuş meyve öneriyorum. Ama onun dışında ne istiyorsanız koyabilirsiniz. Damla çikolata falan filan da buna dahil. Bakın daha henüz böyle çok renk bile almadı. Ama sert yani. Güzelce kabarmış. Şöyle bir kenara alayım. Buraya da bir kesme tahtası alayım. Burada ne önemli? Kullandığımız bıçak. Bu arada fırınımı yüz altmış dereceye düşürdüm. Yani yüz seksende de kurutabilirsiniz. Çok fark etmez. Sadece rengi hafif beyaz kalsın ama kurusun diye yüz altmış dereceye düşürmek daha mantıklı. Şimdi bunu sıcakken keseceğim. O yüzden şöyle bir bezle tutacağım buradan. Böyle tırtıklı bir bıçağa ihtiyacınız var. Düz bıçakla keserseniz dağılabilir. Ve sürekli böyle gırç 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 gideceğiz. Bak hop, tepsiye de böyle diziyorum. Buradan görün hep beraber. Mis gibi oldu. Bak nasıl ayarladım hemen her şeyi. Genelde böyle bir parmak kalınlığında kesiyoruz. Sade yemeği sevenler birazcık daha ince bile dilimleyebilirler. Tamam, fırına geri gönderiyorum. yüz altmış derecede tekrar kurutacağım. İyice kıtır olana kadar. Mesela bu neredeyse kıtır zaten şu kenarlar. Ama bütün hepsi tamamen kıtır olana kadar fırında kurutuyoruz. Çıkarınca göstereceğim size. Bakın. Soğuyacaklar. Zaten soğuyana kadar pişmeye de devam edecekler. Şimdi benim biskotlar fırından çıktı, soğudu falan. Yedim bile hatta. <laughs> Oraları geçelim. Üstlerine hem lezzet vermek için hem de böyle dekorasyon fikri olabilecek çikolatayla birkaç bir şey yapalım. Ondan sonra bir de çikolatalı halinin tadına bakalım. Ben Marie usulü ya da mikrodalgada yirmi saniye aralıklarla falan çikolatayı erittim. Burada çikolata miktarının çok önemi yok. En azından küçük bir kasede biskotileri bandırabilecek yükseklikte bir çikolatanız olsun. yüz yüz elli gram arası bence kafidir.
Bıçakla da sürebilirsiniz ya da şöyle verev bir şekilde. Böyle bunun donmasını bekleyebilirsiniz. Ya da şöyle bir parça yağlı kağıt koparıyorum. Küçük bir kare gibi kopardım. Temiz kağıt aldım. Demin tasarruf yapmaya kalkmıştım. <laughs> Neyse. Şöyle üçgen katlayın. Şu fazla bölümünü fırlatıp atabiliriz. Bir huni yaptım. Birazcık çikolata dökeyim. Bu ekler üstlerine falan da şerit çekilir ya. Böyle yapılıyor. Şimdi şöyle mesela üç tane biskotimi aldım. Bunu böyle tutuyorum. Rahat ettiğim, kalem gibi kullanabileceğiniz bir pozisyonda. Şöyle şuradan sıkarak böyle önce bir yağlı kağıtla deneyin. Oldu. Şimdi hep aynı basınçla elimi sağa sola hareket ettiriyorum. Anlaştık. Bir tane daha yapalım. Bu biraz pratik istiyor. Bir de ne kadar hızlı yaparsanız o kadar kolay. Mesela çok ağır ilerlemeye kalksam böyle elim titreyebilir. O yüzden mümkün olduğunca hızlı. İşte mevzu bu. Süsleme de böyle yapılabilir. Şimdi tadına bakalım. Bu arada ben sadesini deneyeyim önce diyecektim ama sadesinden yedim. dört beş <laughs> tane falan. Beyaz çikolatayı denemedim ama şimdi beyaz çikolatalı deneyelim. Sadesi çok güzeldi bu arada. Hmm. Evet, beyaz çikolata daha güzel. Ama dün akşam üzeri yemekten sonra çayımla yemiştim sadesini. O zaman da o çok güzel gelmişti. Bilmiyorum, hepsi, hepsi çok lezzetli ya. Hani çok yüksek kalorili değil çünkü ve tatlı ihtiyacınızı karşılıyor. Dokusu çok güzel, yani dokulu olması çok güzel. Bir şeyler izlerken canınız çok hafif bir tatlı çekmiştir falan. Gerçekten böyle suçluluk duymadan atıştırılabilecek böyle hafif bir tatlı. O yüzden umarım denersiniz. Zaten siz istemiştiniz bunu da. Onun dışında sorularınız olursa lütfen yorumlara yazın. Deneyenler lütfen beğenip beğenmediklerini yorumlara yazsın. Eğer kanala hala abone değilseniz şuradan aşağıdan abone ol tuşuna basıp kanala abone olup destek verirseniz çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Önümüzdeki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.